Merhaba arkadaşlar, aracımız 4.18 B38 motoru 3 silindir. Aracımız tekleme şikayetiyle geldi. Arabada yaptığımız tespitler sonucunda 3. silindirde kompresör olmadığını ve doğru değerlerde çalışmadığını tespit ettik. Motoru açtığımızda piston kırıldığını gördük. Piston kırıldığından ötürü kompresör olmadığını gördük. Motoru dağıttık. Revizyon işlemleri tamamlandı. Şu anda da toparlama işlemlerindeyiz. Parçalarımız geldi. Motoru toparlama işlemlerine başladık. Pistonlarımızın montajını yaptık. Yeni pistonlarımız, sekmanlarımız. Montaja devam ediyoruz. Motorumuzun pistonlarını taktık üstüne. Toparlamaya devam ediyoruz. Kapağımızı hazırladık. Yaylarını, şapkalarını. Şu an alt zincir takımını takıyoruz. Paletler, gergiler hepsi sıfır. Bu şekilde toparlamaya devam ediyoruz. Motorumuzun yağ pompasını, zincirini, alt zincir takımını dizdik. Arka kapağını kapattık. Motoru toparlamaya devam ediyoruz. Şimdi aparatla ön keçe kapağını takacağız. Süzgeci komple sıfır değiştiriyoruz zaten. Bu şekilde devam ediyoruz. Motorumuzun toparlama işlemlerini tamamladık. Şu an üzerine koymak üzere hazırlıklarımızı yapıyoruz. Arabayı lifte alıyoruz. Hazırlıyoruz. Motor böyle gördüğünüz gibi tertemiz bir şekilde revizyonu tamamladık. Üzerine koyacağız. Çalıştıktan sonra tekrar bir video daha yapacağım. Aracımızın motor revizyonunu tamamladık. Kontrollerini, testlerini yaptık. Şu an aracı çalıştırdık. Gayet stabil ve normal. Çalışma değerleri orijinalinde olduğu gibi. Araç müşterimize hayırlı olsun tekrardan. Güle güle kullanması dileklerimle.